Kareli kağıtta verilen A ve B doğruları için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A ve B doğrularına baktığımızda eşit uzunluklu doğrular olduğunu görüyoruz. Bakın buradaki uzaklıklarımız birbirine olan uzaklıkları eşit ve birbirlerini kesmiyorlar. Bu durumda bunlar paralel doğrulardır. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. Aşağıdaki kareli kağıtta K L ışını ve S T ışını ile A B C D noktaları verilmiştir. Buna göre K L ışını ve S T ışını hangi noktada kesişir? S T ışının hemen uzantısını alalım. Yine K L'nin de uzantısını almak istersek şu şekilde bakın buradan ikiye üç birim, dikeyde iki birim, e, yatayda dört birim pardon dört birim ilerlersek şu şekilde, yani şöyle gelecek. Bu durumda C noktasında ne yaptıklarını görürüz. Kesiştiklerini görürüz. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Kareli kağıtta verilen doğrularla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci ifademiz K ve L'nin birbirine paralel olduğunu söylüyor. Bu ifademiz doğru. K ve L bakın eş uzaklıklı doğrularımız ve kesişmiyorlar. Bu durumda birbirlerine paraleldir. K N'ye diktir diyor. Evet, K doğrusu N doğrusuna bakın. Yine burada baktığımızda dik oluyor. Bu ifademiz de doğru. L N'ye diktir diyor. L N'ye evet dik. Bu ifademiz de doğru. M N'ye paraleldir diyor. Fakat bakın M N ile kesişiyor şu noktada. Bu ifademiz yanlış. Paralel doğrular ne yapmıyordu? Kesişmiyordu. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisinde doğruların durumları paralel sembolü ile gösterilebilir? Doğrularımızın e, paralel olanlarını bulmamız isteniyor bizden. A şıkkında bakarsak zaten bu doğrularımız kesişen doğrular. F ve K. Yine K ve F burada C şıkkında da kesiştiğini görüyoruz. Uzantılarını alırsak D'de yine kesiştiklerini görüyoruz. Paralel olması için ne olması gerekiyordu? Kesişmemesi gerekiyordu doğrularımızın. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Noktalı kağıt üzerinde verilen K noktası hangi nokta ile birleştirilirse oluşan doğru parçası A B doğru parçasına paralel olur. A B doğru parçasına bakalım. Yatayda bir birim, dikeyde ise üç birim. K noktası için de aynısını yapalım. Dikeyde üç birim gidelim. Yatayda iki birim gidelim. Burada bir nokta var mı? Yok. Yine aşağıya doğru hareket edelim. Yatayda üç birim, dikeyde bir birim gidersek R noktası. Bakın K ve R'yi birleştirirsek oluşan doğru parçası hem A B'ye eşit uzunlukta hem de paralel olur. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı.
Noktalı kağıtta verilmiş olan K L M N dikdörtgeni ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci ifademize bakalım. K L doğru parçası N M, N M doğru parçasına paraleldir diyor. Evet, bu ifademiz doğru. Bu doğrularımız ne yapmıyor? Kesişmiyorlar. Bu durumda birbirlerine paralel. K N, N M'ye diktir diyor. K N doğru parçası N M doğru parçasına diktir diyor. Baktığımızda evet, bu ifademiz de doğru. K N'nin uzunluğu L M'nin uzunluğuna eşittir diyor. K N'nin uzunluğu L M'nin uzunluğuna eşittir. Şeklimiz bir dikdörtgen olduğu için karşılıklı kenar uzunlukları birbirine neydi? Eşitti. Bu ifademiz de doğru. K N, K L'ye paraleldir diyor. Bakın K N, K L'ye paralel değil. Dik açıyla kesişiyorlar birbirlerine dik. Bu ifademiz yanlış. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Ayşe'nin oturduğu mahallenin planı aşağıda verilmiştir. Buna göre planla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bumerang Caddesi Günay Caddesi'ne diktir diyor. Bakın Bumerang Caddesi Günay Caddesi'ne diktir. Bu ifademiz doğru. Dik açı oluşturuyorlar kesiştikleri noktada. B şıkkındaki ifademize bakalım. Meraklı Sokak Zoom Caddesi'ne diktir diyor. Meraklı Sokak Zoom Caddesi'ne hayır, oluşturdukları açı dar açı, dik açı değil. Bu ifademiz yanlış. Zoom Caddesi Bumerang Caddesi'ne paraleldir diyor. Zoom Caddesi ile Bumerang Caddesi evet birbirine paralel. Bunlar kesişmiyor. Bu ifadelerimiz doğru. Günay Caddesi ile Meraklı Sokak kesişir diyor. Günay Caddesi ile Meraklı Sokak evet bakın burada ne yapıyor? Kesişiyor. Bu ifademiz de doğru. Yani A, C, D'deki ifadelerimiz doğru. B'deki ise yanlıştı. Bu durumda bize yanlış olan ifadeyi sorduğu için doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı.